Arkadaşlar durun. Arkadaşlar Ada size bir şey söyleyecekmiş. Ada siz Ada, Ada size bir şey söyleyecekmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben evime gidiyorum diye sizlerle beraber oyun oynayamayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Ada. Arkadaşlar siz de bir tane bay bay yapabilir misiniz? Ar Ada sana arkadaşlar bay bay diyor.
Efendim. <laughs> Bay bay.
Arkadaşlar şimdi başladı video. Devam bak arkadaşlar bu arada Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu bu e, zombiler arkadaşlar var ya, onları e, şimdi şimdi onları bırakacağız. Başka birilerinin evine gideceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar.